Tabii ki insan doğduğu yeri, büyüdüğü yeri, çocukluğunun geçtiği yeri özler. Ee, burada acı ve tatlı anıları vardır. Ee, insan rüyayı bile doğduğu yerde görürdür atalarımız. İnsan Avrupa'ya gidiyor. Dünyanın dört bir tarafına gidiyor ama e, gene doğduğu yeri bir sıla-i rahim yapmak zorunda kalıyor. Buraya gelen bir öğretmen bile yıllar sonra geliyor, tekrar burayı sıla-i rahim yapıp gidiyor yani. Geçtim ki biz burada altmış yetmiş yıl hayat sürüyor, süren insanlar e, burayı unutması mümkün değil yani.
Evet, yani
Anıları, hatıraları sular altında kalacak. Yıllar sonra geldiğinde bile ne şurada filanın evi vardı, şurada şu amcamın evi vardı diye böyle konuşacak yani. Biz orada hem hayatımızı idame ettirip, çoluğumuzu çocuğumuzu okutup, e, devlete e, hem istihdam sağlayıp, e, devlete de vergimizi verip e, oraya tutunmak istiyoruz. Orada su olmayınca sadece ekin ekebiliriz biz oraya. E, zaten ham toprak e, ıslah edilmesi lazım üç dört sene. E, su bir an evvel gelirse e, bizim tarım yapmamız biraz daha kolaylaşacak.
Şimdi burada bülbülü altın kafese koymuşlar da ille vatanım demiş. Ben yetmiş beş altı yaşından, yetmiş altı yaşından beri bu toprakla, suyu, suyumula, suyu ben bilirim. Su beni bilir, toprak beni bilir, ben toprağı bilirim. Haşır neşir olmuşum.
Başka bir yurt kuracağım, başka bir ev kuracağım, başka bir yuva kuracağım ben şimdi.
Konya'da bu halk yaşayamaz. Ne olursa olsun yani diyoruz da biz buraya alışık, şu toplumu ararız. Orada öyle yok. Ovanın yüzünde görüyoruz adam. Onun için o, biz bunu arayacağız tabii. Yine de bir heyecan var da acaba gideceğiz diyerekten. Yine de burayı arayacağız. Vallahi bizi bunlara getirtmezlerdi ki zaten çocukluğumuzda.
Yetmezse de korkardık yaşlılardan biz.
Şurada dört yaşlı dururdu. Bizim vallahi yukarı kovarlardı.
Aynı mahallenin çocukları zaten hep bir arada şeylerdik.
Ama şu da bir gerçek. O zaman o zamanlarki oyunlar şimdiki oyunlar.
Ama hatıralarımızı götüremeyiz yani. Başka bir şey değil ama rüyamızda göreceğiz yani. Başka yapacağımız bir şey yok.
Şimdiki